Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde how are you kalıbına, yani nasılsın sorusuna alternatif cevaplarımızı ve sorularımızı öğrenelim. Öncelikle how are you doing'den başlıyorum. How are you doing günlük dilde en çok kullanılan nasılsın ifadesidir. How are you doing veya how you doing. Cevap olarak da I am doing pretty good, I am doing great, fine, cool, harikayım, iyiyim, awesome, just chilling, takılıyorum ifadelerini kullanabilirsiniz. İkinci ifademiz de alright kalıbıdır. Alright, nasılsın? How are you yerine kullanabileceğimiz ikinci British slang, yani günlük İngiliz dilindeki en çok kullanılan are you alright, iyi misin ifadesidir. Evet, üçüncü ifademiz what's up. What's up en çok kullanılan biliyorsunuz kalıptır. WhatsApp uygulamasından da aklınızda kalsın. What's up, not much, fena değil. Nothing, değişen bir şey yok. Cool, great. What's up with you? Cevap olarak da mesela ya senden ne haber şeklinde. Hanging in, you, takılıyorum, ya sen? Cevap olarak da mesela bunu da kullanabiliriz. Not much, not too much. I'm just at my place watching TV. Eh işte evimde öylece televizyon izliyorum. Evet. Şimdi gelelim how is it going kalıbımıza. How is it going de yine nasılsın ifadesidir. Nasıl gidiyor, nasılsın? How is it going? Cevap olarak da good. How is it going with you? Ya sen nasılsın? It is not going well. İşler iyi gitmiyor anlamına gelen ifadeyi de kullanabiliriz. How is it going? Bir tane daha cümlemiz var bununla ilgili. Not half bad. Hiç fena değil. Bu da çok güzel bir cevabımızdır arkadaşlar. Günlük dilde çok kullanılıyor. Not half bad. Evet. Sup is a short way of saying what's up. Sup ifadesi what's up'ın kısaltılmışıdır. Yani ne haber? Mesela örneklerimize bakalım. Sup girl, ne haber kız? Sup son, ne haber evlat? O da diyor ki not much, fena değil. Sup guys, nasılsınız gençler, nasılsınız arkadaşlar? So so, mesela cevabımız bu da olabilir mesela. So so, idare eder. Veya kötü bir durumdaysak I am bad, I am worse diyebiliriz.
Hey, what up? How you been? Nasılsın? Neler yapıyorsun? Veya Yo, what up man? You alright? Hey, ne haber dostum? İyi misin? Şeklinde böyle günlük dilde de slang olarak kullanabiliriz. Evet. Diğer bir ifademiz What are you up to veya What have you been up to? Bu da ne yapıyorsun? Nasılsın? Neler yapıyordun? Neler yapıyorsun? İfadeleridir. Cevap olarak da mesela nothing, just chilling. Ne haber? Ne yapıyorsun? Hiç, öylesine takılıyorum şeklinde kullanabiliriz. Diğer ifademiz How have you been? Görüşmeyeli nasılsın? How you been? How have you been'i genellikle how you been şeklinde söylüyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. How have you been şeklinde bir tanımlama ifade yok. Yani genellikle how you been şeklinde kısaltırlar. I've been good, I've been well şeklinde ifadeleri diyebiliriz. I've been better, daha iyiydim, iyi diyelim iyi olsun şeklinde bunlar da alternatiflerimiz arkadaşlar. I'm alright, iyiyim. How about you? Ya sen nasılsın? Evet. Diğer bir kalıbımıza bakalım arkadaşlar burada hemen. I haven't seen you for ages. Seni uzun süredir görmedim. How have you been? How you been ya da görüşmeyeli nasılsın? O da diyor ki mesela I am sad. My girlfriend dumped me. Üzgünüm, kız arkadaşım beni terk etti. How are you? It's been so long. Nasılsın? Görüşmeyeli uzun zaman oldu. I haven't seen you guys in forever. Gençler, sizi uzun süredir görmedim. Bu birinci kısmımız arkadaşlar How are you'daki. Şimdi birazdan ikinci kısım videomuza geçeceğiz.